Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Eyyüb Aleyhisselam'ı, onun belalar ve musibetler karşısındaki duruşunu, sabrını konuşacağız. Ve Allah Azze ve Celle nasıl yakardığını anlamaya çalışacağız. O yakardığı cümleleri ezberlemeye çalışacağız inşallah. Eyyüb Aleyhisselam Şam diyarında e, yaşayıp tebliğini yapan bir peygamberimiz. İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan, İshak Aleyhisselam'ın soyundan gelen bir peygamberimiz kardeşlerim. Çok malı mülkü olduğuna dair ciddi çeşitli rivayetler var. O rivayetlere de baktığımızda arsası, malı mülkü, hayvanları e, oldukça fazla bunu görüyoruz. Eyyüb Aleyhisselam'ın bir zellesinden dolayı ya da herhangi bir zelle olmak zorunda da değil. Çünkü bunlarla ilgili net bilgi yok elimizde. Allah Azze ve Celle ona büyük bir bela, imtihan veriyor. Bu imtihan ona hastalık olarak veriliyor kardeşlerim. Vücudunda çeşitli yaralar çıktığına dair rivayetler var ama bu hastalığın da çok ne olduğunu bilmiyoruz biz. Bir takım rivayetlerde şifası bulunmayacak derecede yaralar çıkıyor. Vücudunun dışında yok da içinde bir takım yaralar var. Adeta bir kanser gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar da artık kendisinden uzaklaşıyor diye rivayetler de var. Ama bu rivayetlerin birçoğunu İsrailiyat menşeli olarak görüyoruz. Bu anlamda bunlara dair net bilgimiz yok. Zaten Kur'an-ı Hakim de bu bilgiyi bize vermiyor. Ciddi bir şekilde kendisine bu hastalık veriliyor ve Eyyüb Aleyhisselam'ın bir sabrını görüyoruz. Zaten kardeşlerim, belalar ne kadar büyükse bu insanın da büyüklüğünü işaret eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hasta olduğu zaman ya Resulallah kendine dua etsen de Allah Teala sana şifa ihsan eylese, Rabbini ellerini kaldırsan da sana şifa ihsan eylese, şu hastalıklardan kurtulsan, biraz rahatlasan diye dediklerinde buyurdu ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, İnne min eşeddin nasi belaen el enbiyâe sümmellezîne yelûnehum sümmellezîne yelûnehum. İnsanların imtihan olarak en çetin imtihanı yaşayan kimseleri peygamberlerdir. Sonra salihlerdir. Sonra kendilerine göre o sırayı devam eder diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber verdi kardeşlerim. İbn Hanbel'in müsnedinde bulabilirsiniz. İbn Mace'de, Hakim'in müstedriğinde bunları görebilirsiniz kardeşlerim. Yani enbiya, sıddıklar makamlarına göre bu belalara e, düçar olacaklar. Onlarla karşı karşıya gelecekler. Allah Azze ve Celle de onların büyüklüğüne göre sabırlarını onlara ihsan edecek kardeşlerim. Bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam açık bir şekilde vurgulamış. Zaten dünya öyle değil midir muhterem kardeşlerim? Baktığımız zaman Cenab-ı Hak bizleri belalar mahşerinde yaratmadı mı? İmtihanların içinde değil miyiz her zaman? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي kebet buyuran Rabbimiz. Biz insanı Fi kebet, meşakkatin, sıkıntının dünyanın içinde yarattık. Aslında dünya meşakkatler yurdu zaten. Darul meşakka, ed dünya darul meşakka diyoruz ya. Lekad halakna, muhakkak ki biz el insanı, insanı yarattık. Fi kebet, meşakkatlerin içinde yarattık. Yine Tirmizi'nin bir rivayet etmiş olduğu hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zaten buna vurgu yaparak inne izamel cezai ma'izamil belai buyuruyor. Yani belanın büyüklüğüne göre Allah Azze ve Celle bu dünyada bizim mükafatımızı, karşılığımızı verecek. Yani belanın büyüklüğüne göre cezanın da mükafatın da büyüklüğü söz konusudur. Biz zaten bu sürgünler ülkesi diye ifade edilen bu dünyada mükafatımızı kazanma adına, cennetimize girme adına, cemalullah'la hemhal olma adına zaten bu sıkıntılara katlanmıyor muyuz kardeşlerim? Eyyüb Aleyhisselam da öyleydi işte kardeşlerim. Eyyüb Aleyhisselam da bu sıkıntılara göğüs geren bir peygamberdi. Kur'an-ı Hakim'de birçok yerde kendisinden bahsedildiğini görüyoruz kardeşlerim. Ama diğer peygamberlerin putlara tapan insanlara karşı verdiği mücadeleden ziyade onu sadece, evet peygamber olarak tavsif ediliyor, anlatılıyor ama onu sadece bu hastalığa karşı sabreden bir insan olarak görüyoruz kardeşlerim. Ve Eyyube iznada rabbehu inni messeniye durru ve ente erhamur rahimin diye duasını görüyoruz kardeşlerim. Eyyüb Aleyhisselam burada tabi büyük belalara, musibetlere e, düçar oluyor ama Allah Azze ve Celle'ye yalvarıyor. Rabbimiz ona urkudu biriclike hâzâ muhteselun baridun ve şarap buyuruyor kardeşlerim. Demek ki vücut artık iflasın eşiğine gelmiş. Eyyüb Aleyhisselam tabi sahih rivayetlerde var on yedi, on sekiz, yedi sekiz rivayetler de var yıl. otuz yıla kadar çıkaran da var. Yıl da çok önemli değil ama en sahih görünen rivayetler anladığımız kadarıyla on sekiz yıl gibi Eyyüb Aleyhisselam bu hastalıkla mücadele ediyor. Artık demek ki vücut bitkin düştü. Belki tebliğ çalışmalarını yapamayacak hale geldi. İnsanlarla oturup onlara Allah Azze ve Celle'nin vahdaniyetinden bahsedemeyecek duruma geldi. Çünkü hastalığı vücudunu bitkin düşürdü. Bu anlaşılıyor. Allah Azze ve Celle adeta onun o hastalığını maddi ve manevi olarak o suyu içmesi ve o suyla yıkanmasıyla verecek adeta. Onun için buyurdu ki urkud bi riclike hâzâ muhteselun baridun ve şerab. İşte ayağını yere vur. İşte bu sana çıkarılacak su. Hem yıkanacaksın, soğuk bir sudur, hem onu içeceksin. İnsanın böyle içi yandığında soğuk su ona şifa olur. Ama bu bizzat ayağını vurup yerin altından çıkan bir su olunca Allah Azze ve Celle onun dualarına icabet etmişti. Daha sonra ona kaybettiği malını mülkünü de tekrar verdi. Dedik ya, Eyyüb Aleyhisselam çok malı mülkü olan bir peygamberimiz. Ama Allah Azze ve Celle ona bir imtihan verdi. O imtihanda hem malını mülkünü hem de Bedenini kaybettiğini anlıyoruz. O bedenindeki sıhhati kaybettiğini anlıyoruz. Festecebna lehu fekeşefna ma bihi min durrin ve ateynahu ehlehu ve mislehum mahum rahmeten min indina ve zikra lil abidin buyuruyor Rabbimiz kardeşlerim. Biz onun dualarına icabet ettik. Ondaki o sıkıntı ne varsa hepsini giderdik. Dert namına hiçbir şey onda bırakmadık. Yer altından su çıkardık. O suyla beslendi. O su onun vücudundaki bütün hastalıkları aldı, götürdü. O kaybetmiş olduğu malları da ve ateynahu ehlehu ve mislehum mahum. Daha fazlasını, bir mislini de fazla olarak kat be kat fazla ona tekrar ihsan ettik. Çoluk çocuk ihsan ettik. Mal mülk ihsan ettik. Bu aslında bize kulluk yapanlar için bir ibret vesikasıdır. İbret vesilesidir. Müslümanlar bundan ibret alacak. Bugün başımıza bir takım hastalıkların geldiğini görüyoruz kardeşlerim. Kimi kardeşlerimizin öyle dertleri var ki hakikaten duyduğunuzda dona kalıyorsunuz. Bu büyük dert, bu verilmiş bu kardeşimize sabrettiği takdirde adeta Eyyüb Aleyhisselam gibi mecur olacak. Kaybettiklerinin iki mislini Allah Azze ve Celle tekrar ona ikram edecek. Böyle bakmak durumundayız kardeşlerim. Onun için annemiz, babamız, çoluğumuz, çocuğumuz, etrafımızdaki insanlar, akrabalarımız hastalanabilir. Kendilerimiz, kendimiz hastalanabiliyoruz kardeşlerim. O zaman Eyyüb Aleyhisselam gibi adeta iznada rabbehu enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin diye ellerimizi kaldıracağız. Ki alemlerin Rabbine yalvardığımız takdirde o da bizim bütün maddi ve manevi. Bugün bazen maddi hastalıklarımız yok ama bugün bu toplumda yaşayan herkesin kardeşlerim, yedisinden yetmişine, bütün yaşlısından gencine herkesin ciddi bir manevi buhran yaşadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. O halde elimizi kaldıracağız. Eyyüb Aleyhisselam maddi hastalıklarına bir anlamda Allah Azze ve Celle'den şifa talep etti. Biz de hem maddi hem manevi hastalıklarımıza kaldıracağız ellerimizi, Rabbimizden şifa ihsan etmesini isteyeceğiz. İznada Rabbehu, Rabbine nida ettiği zaman şöyle dedi. Enni messeniye durru, Ya Rab bana bir sıkıntı, bir hastalık bulaştı. Vurdu beni, bedenimi ağırlaştırdı. Ya Rabbi, halim kalmadı, bitap düşürdü beni. Ve ente erhamur rahimin. Sen merhametlilerin en merhametlisisin Allah'ım diye dua ettiğimiz zaman Rabbimiz Eyyüb Aleyhisselam'a nasıl imdad eylediyse bize de imdad eyleyecek. Bizim de maddi ve manevi bütün sıkıntılarımızı giderecek kardeşlerim. Onun için Rabbimiz Eyyüb Aleyhisselam'dan bahsedince inna vecednahu sabira, biz onu her türlü belalara, musibetlere karşı sabreden birisi olarak gördük, bulduk. Ni'mel abdu innehu evvab diye bahseder kardeşlerim. Ni'mel abdu, ne güzel kuldur. Düşünsenize bize hayırlı bir insanın E, hüsnü şehadette bulunduğunu. Bu insanın ne kadar hoşuna gider. Herhangi bir kardeşimiz, bir arkadaşımız, bir hocamız bizim lehimizde şehadette bulunuyor. Hüsnü şehadette bulunuyor. Bu insanı hakikaten onurlandırır, gururlandırır. Kainatı yoktan var eden Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ni'mel abdu innehu evvab. Ne güzel bir kuldur Eyyüb Aleyhisselam. Onu biz her daim istiğfar eden, Rabbine yönelen kulları, kulları arasında gördük. Bu şekilde bulduk onu, sabreden bir insan olarak gördük diye onu taltif ediyor kardeşlerim. Biz de eğer Rabbimize Eyyüb Aleyhisselam gibi yönelirsek Allah Azze ve Celle onu taltif ettiği gibi bizi de cennette cemaliyle taltif edecektir. Buna dair duygumuzu, düşüncelerimizi muhafaza edelim daima kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin kuvvet ve kudretini her daim bizimle bilelim. Rabbim ona ne ikram ettiyse, peygamberlerimize ne ikram ettiyse bizlere de ikram etmeye kadirdir. Bizi ahirette onların halkasında buluşturmaya kadirdir kardeşlerim. Böyle bakalım. Allah Azze ve Celle Eyyüb Aleyhisselam'a verdiği şifa gibi bizlere de, ailemize de, ümmeti Muhammed'in bütün dertlerine de, maddi manevi hastalıklarına da şifa ihsan eylesin kardeşlerim. Allah Teala'ya emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah ve etubu ileyh.